E, fakat senden de şöyle bir bilgi almıştım. Kadınlarda daha fazla var aslında A D H D diye de bir bilgi almıştım.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu ikisini nasıl bak- bakalım?
Hı hı. Şimdi şöyle, kadınlarda daha fazla var. Aslında istatistiklerde gözükenden daha fazla var. Erkeklerden daha fazla değil. İstatistiklerde kadınlarda olan oranlar daha az gösteriliyor.
Hmm. Neden?
Ee, şimdi orada şöyle bir durum var. Bu sadece Türkiye'de değil bu arada. Bütün dünyada böyle. Çünkü aslında kadınlar bütün dünyada aynı e, muameleye kalıyorlar.
Tabii ki.
Hani e, erkek daha güçlüdür, kadın güçsüzdür. Hani evinin kadını olacaksın e, şeyle olmasa bile bir baskı var kadının üzerinde.
Hı hı, hı hı.
Ee, bizim hani e, Orta Doğu bölgesindeki e, kadınlarda beraberinde daha fazlasıyla birlikte geliyor. Şimdi genel bakış şu.
Hmm.
Kadın dediğin e, işte bu kız çocuğu olarak e, başlayalım. Kız çocuğu dediğin koşmaz. Hanım hanımcık oturur.
Oturur. Hı hı. Evet.
E, bu sadece Türkiye'de değil. E, kı- heh, gülmesin, işte ko- çok fazla konuşmasın gibi gibi şeyler zaten daha çocukluk döneminde bu baskıları başlatıyor.
Kahkaha atmasın, çok sesli konuşmasın, gülmesin. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra toplum tarafından e, gelen e, diğer baskılar devreye giriyor. İşte ortaokul, lise döneminde beğenilme ihtiyacı, işte erkek kadın şeyinin kimliklerinin oturma süreçleri, e, bu süreç içerisinde e, dışlanmak bir kadın e, kız çocuğu için, e, kadın için daha da zorlu bir süreç. Şimdi kadınlar üzerindeki baskı bu seviyede olduğu için e, buna maskeleme deniyor. A D H D'yi maskeliyorlar kadınlar.
Kadınlar daha çok maskeliyor.
Erkeklerden daha çok maskeliyorlar.
Hı.
E, kız çocukların üzerindeki toplumsal baskı sebebiyle onlarda da ağırlıklı dikkatsiz tip oluyor.
Hı.
Oturduğu yerde duruyor ama kafasının içerisinde hikayelerden.
Hiperaktivite dediğin yer.
Aynen.
Hı hı.
E, o, o da kafasının içerisinde e, başka hikayelere gidiyor.
Zihinsel.
E, bakıyorsun çocuk orada sessiz sessiz oturuyor ama yani harcayamadığı enerjisini kafasının içerisinde harcadığı için o bambaşka bir yerde. Yani onu tespit etmek e, özellikle hani e, ilkokul öğretmenleri tarafında oldukça önemli görevlerden bir tanesi.
Evet.
Şimdi kadınlarda süreç böyle başlıyor. E, geri kalan tarafta da hala içeride hissettiği o dışlanma, kendini kabul ettirme vesaire var. Kendin olamadığını bilerek, yani hissederek ve bunu bilmeden bir sorun var diyorsun. Yani e, çünkü o maskeleme süreciyle kendin olmak için yapman gereken hiçbir şey yapamıyorsun. Yani bunun için A D H D'li olmana da gerek yok. Az evvel de dediğim gibi hani bir kadın kendisi olabilmesi çok büyük bir sınav.